Merhaba, benim adım Levent Oturak. Burası da Frankfurt Hauptbahnhof, yani Frankfurt Tren İstasyonu. Burası Avrupa'nın en büyük tren istasyonlarından teki. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında kurulan bu istasyondan her gün üç yüz elli bin kişi evine, okuluna, işine ya da turist olarak bir başka şehre gidiyor. Ben de bu istasyonu hemen hemen her gün kullanıyorum. Şimdi sizlere yeni fark ettiğim ve çok az kişinin bildiğini zannettiğim bir şeyden bahsetmek istiyorum. Her gün burada yürürken yerde gördüğüm bu beyaz şeritlere hiçbir anlam verememiştim. Şimdiye kadar sadece görsel bir anlam taşıdıklarını düşünmüştüm. Fakat bir gün görme engelli birinin elinde sopayla burada yardım almadan yolunu bulabildiğini gördüğümde her şeyin farkına vardım. Her gün onlarca görme engelli kişi bu istasyonda kalabalık içinde tek başlarına yollarını bulmak zorunda kalıyor. Ellerindeki ince sopaları yere sürterek doğru yol üzerine gidebiliyorlar. Bunu da yoldaki bu pürüzlü izler vasıtasıyla yapıyorlar. Normal düz zeminin üzerindeki bu pürüzlü izlerle kalabalık içinde doğru bir şekilde ilerleyebiliyorlar. Bu iz onları doğru perona ve hatta doğru trene kadar götürebiliyor. Ayrıca bu izlerin hemen hemen Almanya'daki tüm tren istasyonlarının da olduğunu fark ettim. Umarım siz de artık bundan sonra yolda gördüğünüz bu izlerin ne kadar önemli bir görevi olduğunu hatırlarsınız.